Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Az önce oğlum telefon açtı. Ayıptır söylemesi.
Aha.
Ellerinizden öper. Eve gelirken dedi, elim boş gelme dedi. Anneme çiçek alır mısın dedi.
Tamam, verelim.
Alalım.
Ne istiyor anneniz? Yapay çiçek mi seviyorsa, şey mi seviyor?
Yok şey seviyor. Gerçek çiçek seviyor annem. Annem diyorum aman bizim oğlanın hanım.
Tamam.
Ha, İsim nedir?
İsmail.
İsmail. İndirim yapacaksın ama değil mi İsmail? Ama yapmasan da canın sağ olsun. Peki. Ne alalım şöyle?
Spatifilm verebilirim, kuzmanya verebilirim, dua çiçeği.
Kuzmanya hangisiydi?
Dua çiçeği sever mi?
İsmi?
Dua çiçeği çok güzel.
Duvar çiçeği sever bizim hanım.
Dua akşama kadar şeftali.
Şeftali türü çiçekler de var.
Bu ama İsmail'di değil mi?
Evet.
Bir bakar mısın? Bu nedir?
Allah!
Bu ne çiçeği İsmail Bey? Bu ne çiçeği İsmail Bey?
Allah!
Bu ne çiçeği?
Kuzmanya.
Bu ama böyle şeftali...
Amına kodum vay. Allah!
Bir şey demedim ben.
Ay orada ona benziyor işte Kuzmanya adını ne alımız?
Şeftali gibi...
Ne adamın Kuzmanya orada işte.
Kuzmanya'ydı ama... Şimdi bak İsmail Bey.
Allah! Haydi bismillah. Ay, dur, tamam, dur, dur Mehmet abi de geldi. Allah, bismillah, tamam.
Beni niye soy... Kardeşim... Hayır, beni niye soyuyorsun İsmail Bey?
Allah abi. Kendim soyunumu sikerim vallahi, dur tamam.
Dur İsmail.
Ben kapat sen kardeşim, gözünü seveyim.
Ya şey yaptık. Allah Allah.
Allah. Ay içerisi dolu vallahi.
Tövbe estağfurullah. Nasıl dolu?
Allah. Selam gözünü seveyim haydi ha. Çiçeğinizi vereyim amına koyayım tamam. Haydi gözünü seveyim. Gideceğiz ya vallahi bak.
Ya Allah.
Allah abi ne yapıyorsun sen? Kapat kardeşim vallahi. Şş, bak be acayip dur tamam tamam tamam.
Ya. Hacı abi ne o? Ne yapıyorsun?
Tamam amına koyayım.
Bırak, bırak.
Vallahi tamam. Gözünü seveyim tamam mı?
Aa.
Al mikrofonunu.
Dur be ya.
Allah aşkına ay Allah.
Dur Allah Allah.
Tamam.
Ya niye soyuyor beni?
Abi kendim perişan oldum.
İsmail'cim.
Amına koyduğumun gözünü seveyim. Ben çıkmaz bu televizyonda ya. Oh. Hadi çiçeğim var bir tane.
İsmail Beyciğim çiçeğimi alırım ben.
İsmail.
Alırım. Alırım çiçeğimi de.
Hadi amına koydum tamam. Abi gitti vallahi bak millet cüreleri sikerim vallahi. Lan abi kamerası mı alır bunun gözünü seveyim.
Arkadaş.
Haydi arkadaşım tamam.
Şimdi.
Tamam tamam. Tamam ben soyuyorum.
Ya ben çıkarırım.
Hadi amına koydum millet geliyor öyle.
Ya ben çıkarırım.
Allah. Ya Salih abi geçen müşteri gelirse ne yapacağız gözünü seveyim.
İsmail'cim Allah Allah.
Abi ayıp olur mu?
Ya estağfurullah, alkışlanacak bir şey yapmadık.
Gözünü seveyim.
Alkışlanacak hiçbir şey yapmadık. Ne vuruyorsun ya?
Tamam Salih abi amına koydum.
Ne vuruyorsun?
Gözünü seveyim. Tamam ya.
Arkadaş çiçek almaya mı geldik?
Arkadaşım Allah.
Sopa yemeye mi geldik?
Abi tamam.
Ne yapıyorsun? Oha şimdi ya. Ah! Ah! İsmail harbi vuruyorsun sen.
Gözünü seveyim.
Ama
Tamam.
ya bir dur.
İşte Allah.
Dur be vurma ya. Dur.
Aynen.
Otur otur.
Haydi amına koydum tamam.
Ya bak ama <laughs> olmuyor böyle.
Gözünü seveyim tamam.
Tamam tamam tamam. Sen Mürsel sen yapma bari ya. Ah, Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaçtı.
Ya bir çiçek alacağız İsmail. İsmail'cim kurbanın olayım, yapma böyle.
Hele ya.
Gel gel tamam gel. Gel hadi gel tamam tamam.
Gel İsmail şu çevreye de şey yapsınlar.
Gel şu çiçeği alacağız ya kaç paraysa.
Gel gel.
Tövbe estağfurullah.
İsmail.
Ben böyle şey görmedim ya. Yapma kurbanın olayım ya.
Konuşma abi. Allah.
Şey, şeftali diyoruz.
Allah şeftalinin amına koydum.
Şeftali deyince bana niye vuruyorsun?
Kodumun.
Arkadaş onu anlamıyorum ya. Tamam onu demeyeceğim.
Ne mi?
O meyveyi demeyeceğim. Bu...
Allah.
Ama ya komutanım. <laughs> Yani İsmail'cim.
Hay Allah.
<laughs> Tamam benden makas alıp durma güzel kardeşim. Yani ben de seni çok seviyorum.
Baba ya. Ah vallahi.
Böyle herkesten makas alır mısın yani?
Alırım, ne yapacağım mecburen abi, herkes bunu.
Herkesten. Böyle yabancı bak şimdi.
<laughs>
Ama böyle yapmaya gel.
Tamam gel abi, Allah Allah.
Allah Allah. Ya kardeşim yapmayın lütfen. Lütfen ya. Lütfen ya.
Müşteri mi abi?
Sen niye kaçıyorsun? Sen niye kaçıyorsun güzel abicim ha?
Ben de dayak yerim.
Sen niye?
Zaten yılanın başı sensin, senden çıkıyor, ben sana ağır komutan diye çağırdım buraya. Tamam gel kameraman.
Askerde neler yaptın? Nasıl geçti yani?
2-4 nöbetine çok yaptığı zaman işte.
Bir iki öleceğim sabah. Tamam, tamam, tamam.
Hadi gari.
Hadi gari. Hadi gel, oturalım gari. Sıcak be vallahi.
Tamam işte soyunduk ya demin işte baştan itibaren.
Sıcak. Sıcak. Hakikaten sıcak.
Aman Allah'ım çekim yapıyoruz diye geliyoruz.
Pantolonla sıcak var.
Ananı sikerim vallahi. Ayı olur. Amına koydum vallahi vallahi canına bak 25 milyon. Amına koydum bunu. Yapma be. Hani konuşacak sıcak amına koydum tamam.
Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, ben ne yapayım sıcak. Allah Allah. Sıcak ne yapmışım ya. Of.
Faturalar vardı ya orada.
Onu çözdük, çözdük. Faturayla ilgili bir sıkıntımız kalmadı inşallah. Bu çiçekleri nereden alıyorsun İsmail'cim?
Antalya'dan alıyoruz, İzmir'den alıyoruz, Yalova'dan alıyoruz.
<laughs> Adam dur, dur tamam, tamam. Adam belki müşteriydi. Buradan sevgili seyircilerimize bir sevgiler, sevgiler.
Terim. Sevgiler.
Bana ne vuruyorsun ama? Bak şimdi ne güzel öpüşüyorduk, koklaşıyorduk ya.
Sevgiler işte.
Canım kardeşim benim.
Sevgiler. Amına koydum.
<laughs> Gel, gel, gel tamam. Tamam İsmail.
Tamam gelmiyorum galiba.
Tamam ya, tamam gel hele ya.
Gelmiyorum tamam.
Benim ama bak peki teşekkür ederim.
Allah rast getirsin. Duymadım.
Peki tamam, tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. <laughs>
Sen burayı yazlık yer zannettin herhalde. Böyle bir atletler.
Ya kışın ortasında.
Oy! Ay tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Kışın ortasında.
Ay Gültekin miydi adınız?
O oynamışlığımız vardı.
Allah!
Dur be İsmail'cim.
Tamam.
Güzel, güzel kardeşim.
Yavrum.
Kemeri çıkart. Sevgili kardeşim.
Allah çıkartma.
Tamam yoruldum sevgili kardeşim.
Sevgili kardeşim, tamam otur.
Ay aman.
Otur, otur, otur lütfen.
Allah.
Güzel kardeşim.
Aslanım benim.
<laughs> Sevgili kardeşim.
Kardeşim benim. Hadi.
Güzel. Ah, İsmail elin ağır olmasa dünya tatlısı ama <laughs> ya yapmayın.
Sesine vur ensesine.
Benden ne istiyorsunuz?
Ya.
Çok güzel ses çıkartır ensesi.
Benden ne istiyorsunuz? Yapmayın, yapmayın. Ya İsmail.
Ense ense evet.
Yani ayar kaçtı amına koydum.
Kaçtı. Kaçtı amına koyayım.